Uzun zaman sonra ilk de video yapıyoruz şimdi. Egemen yanımda yok. Gardenscapes oyununa başlıyoruz. Hatta ilk kez şimdi başlatacağım. Arkadaşlarım çok övdü bu oyunu. Bakalım nasılmış. Aha, ödül bile verdi başlar başlamaz. Evet. Genel güzel bir oyun olduğunu duydum. Aa, köpek de mi? Aa, köpeğimiz de var. Adı ne acaba? Biz mi adını koyacağız ki? Aa, oturmama bile izin vermiyorsun. Şurada köpeği besle. Besleyelim. He, bununla... O bulmaca seçmem gerekiyor. Hı hı. Köz var. Tamam. Ne? Yine deneyelim. Tamam. Tekrar deneyelim bakalım. Az önceki niye olmadı? Önce şu. Şimdi bu. Az önce ne oldu? Ben niye izlemedim burayı? Ben garanti gördüm herhalde. Tamam. Şimdi köpeği besleyelim hadi. Ne veriyorsun? Yaklaşamıyor mu? Aa, köpek gidiyor. Ne var başka? Şuralara bak. Oo. Bununla... Bu oyunu ben daha önce oynamışım sanki. Baksana. Her şey düzelmiş, yapılmış bir şeyler. Tamam. Biz yine de... Ne? Ne açılırmış? Bir çiçek tarhı hazırla. Hadi, hadi hazırlayalım. Nasıl olsun? Etrafın rengine bakayım. Şu renk güzel sanki ya. Bunu yapalım biz. İyi. Ne muazzam bir koku. Burada kelebekleri kovalamaktan asla sıkılmam. Eminim ki köpeklerimiz de burada severek oyun oynayacaktır. Tamam. Hepsini okumaya gerek. Aa, kelebekler var. Çok iyi. Dur şuradan yıldız kazanayım. Ha, Candy Crush gibi bu oyun. Ne yapıyoruz?
4 tane limonatayı aşağı mı indiriyorum? Aa, çok iyi. Çok iyi. Şunu biraz daha aşağı indireyim. Şu ikisini bir patlatsam nasıl oluyor? Çok güzel oldu. Biri gitti. 22 tane hakkım varmış. Yani 22 hamle hakkım varmış. Yine çok da bir şeyler yapmam lazım. Ne yapayım? Ne yapayım? Şunu yap. Bir dakika, önce şunu da düşüreyim de. Heh, o da gitti. Hala çok da bir şeyler yok. Şunu yapayım. O da gitsin. Geliyor. Buraya bakmaktan konuşamıyorum bile ya. Dur, ne yapayım? Şurayı temizleyeyim. Seni buraya çekeyim. Sizi biraz daha aşağı indireyim. Şimdi olsun. Ve işte 13 hamle kala tamamladım. Biraz basit sanki buralar. Limonatayı seviyorum. Seversin tabii. Ben de seviyorum. Köpeği besle. Köpeği az önce beslemedim mi zaten ya? Heh. Egemen koymuşuz adını. Sanırım köpek mualları sevdi. Hep onlardan alayım. Egemen oynamış bu oyunu ya. Biraz oynamış. Bir seviyeye geçmiş en azından. Çünkü ismini Egemen koyduğuna göre Egemen başlamış bu oyuna. Ben ilk defa oynuyorum. Öyle söyleyeyim size. Ama Amatör Köpek Yetiştiricisi Kulübü'ne kabul edildiniz. Umarım ki siz ve köpeğiniz tüm etkinliklerimize katılırsınız. Bakalım. Düşünelim. Aha, ücretsizmiş bu. Hadi alalım. Oo. Bence şunu alttakini sağa çekersem. Dur, önce şunları mı çeksem? Evet, bunları çekeyim önce. Heh. Alttakini sağa çekersem ikisi birden patlamadı. Tamam, sen de aşağı in. Şimdi 5 tane diyor.
Heh. İki kaldı. İkisi de geldi. Çok iyi. Çok iyi de ben onları nasıl aşağı indireceğim? Harbiden ya, nasıl aşağı indireceğim? Şöyle yapsam bir kere aşağı iner. Tamam. Sonra heh, tamam. Şimdi oldu. Şimdi hepsi birden insin aşağı. Çok güzel. Geçelim, geçelim, hemen geçelim. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Harika bir hamleydi. Yerel satranç kulübümüzde çok sayıda deneyimli oyuncu var. Şu çark. Nerede durdurayım, nerede durdurayım, nerede durdurayım? Şimdi. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ondan az önce bedava verdi zaten. Daha başka neyim vardı ki? Şu neyim? Aa, bu da yine diğeri gibi. Bakalım. Aa, çok üşümüşler. Para lazım onlara. Ne yapalım? Önce şurayı açalım. Onlar altın oldu. Şimdi burayı açtık. Onlar da altın oldu. Ve %100. Bu çok basitmiş ama. Basit basit şeyler getirme benim karşıma. Zorlaştır. Ama hemen zorlaştırma. Yavaş yavaş. Şimdi bir tane daha oynayalım. Heykel mi çıkartıyorum? Oo. Oo. Yukarıdan başlasam. Şunu. Oo. Çok güzel. Heh, bak bunları çok seviyorum. Şu üst köşeleri nasıl patlatacağım? Dur bir seni de yapayım da. Ha. Üst köşeler hala kalıyor. Hadi burayı da. Üst köşeler kaldı. Oo. Aha, o köşe patladı, bu köşe kaldı. TNT patlayıcı diyor. Bir tane beşli varmış. Bunu burada Oo, hepsi birden patladı. Çok iyi ama yine üst kaldı. Heh, şununla üstü patlatırım. Tamam. Bu ne? CD gibi, bu neymiş? Aa, hepsini topluyormuş. Aha.
Şimdi şunun ikisini de patlatsam Candy Crush gibi. Hiç çok bir farkı yokmuş. O üst köşe kaldı. O üst köşeyi de önce bunları yapayım. Bununla da burayı yapsam biter. Çok iyi. 6 hamlem kala. Aa, bir de hamlem bitseydi ben ne yapacaktım? Çok güzel çiçekleri çok seviyorum. Ben de seviyorum çiçekleri. Hatta böyle... Şu sobaya kömürler gidecek. Gidebilir mi onlar? Deneyelim. Aa, tamam. Oraya kömürler gittiyse şuraya da altınlar gelecek. Hadi açalım. Aa, iyi. Hiç dışarı çıkan olmadı. Çok güzel. Aferin. Aferin bana. Tamam. 4 tane yıldızım var. Hadi bir şeyler yapalım ya. Ağaç evi boya. Ha, ağaç evi boyamam gerekiyormuş buradaki. Ne güzel bir ağaç evmiş ya. Şu renk, bu renk. Mavi mi yapalım? Böyle mi yapalım? Alt sarıyı hiç sevmiyorum ya. Ya bu ya mavi. Ama mavi de çok hoşuma gitmiyor. En iyisi bu. Bence bu. Çok güzel oldu. Yeni ağaç evi muhteşem oldu. Değil mi EgemenPro? Bahçenin geri kalanında birkaç dokunuş gerekiyor. Tamam. Sakın unutma. <laughs> Boyaları unutma dedi. He, orada bir delik varmış, onu açmamız gerekiyor. Dur. Yine aynı şeye bastım ya. Görevlere bakayım. Duvardaki delikten çöpü kaldır. 3 tane şeyimiz var. Hadi kaldıralım. Hadi. Austin eskiden buraya bir dereymiş işte. Önce kurduğunu sanıyordum. Zannederim yanılmışım. Ora kapalı olduğu için dereden su gelmiyormuş. Austin de kapalı olduğunu zannetmiş tabii. Ne oldu? Niye korktun?
He, Rabi. Rabi için köprü. Oradan atlasa geçer ya. Niye bu kadar abartıyorsun ki? Çok abarttın. Çok abarttın. Gerçekten çok. Ha, şu. Aferin sana. Egzersiz iyidir demiş ama bir köprü inşa edelim. Tamam, o Austin atlayabilir de köpek atlayamaz. Bence köpek için bir köprü yapsak oraya. Çok iyi. Aha, ödül kazandık. Hadi ödülümüze bakalım. Yine bundan. Hep bundan veriyor ya. İki tane yıldızımız kalmış. İki tane yıldızla da köprüyü inşa edelim o zaman. Bu renk var. Bu renk var. Bu renk. Yeşiller içinde yeşil bence güzel olur. Hadi bunu da yapalım. Derenin üzerinden ne güzel atladın öyle. Evet. Kahvelerini de içtiklerine göre artık ben de kahvemi içmeye gidebilirim arkadaşlar. Bu kadar yeter. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.